Hepinizi üst üste koyup yine Galatasaray şampiyon oluyor. Ve
Galatasaray Galatasaray Cimbombo! Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbombo!
Fenerbahçe ve Beşiktaş'a şampiyon Cimbom yazdıracağız.
Teşekkür ederiz.
Şampiyon Galatasaray!
Teşekkür.
bir, iki, üç! Cimbombo! Cimbombo!
Bekle bizi Jose Mourinho. Maymun neymiş göstereceğiz sana.
Buradan yönetime sesleniyorum. Her taraftardan yirmi iki dolar toplasın. yirmi iki dolar toplasın ve Osimhen'i alsınlar.
İban'ımı versin Galatasaray'ın bir milyon T L'si benden. Osimhen'in bir milyon T L'si benden. Bütün
Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Osimhen şova devam ediyor.
Her zamanki gibi devam ediyor.
Beşiktaş Fenerbahçe derbileri var. Ne olur?
Kuştaşlar hiçbir zaman sevinemeyecek. E, elleri hüsran. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim. Çocuklar hadi alayım size. Soruyorum sırayla. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen harika, Galatasaray harika. Ankara'dan geliyoruz. Hepimize kafa başı bir gol oldu. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yakışıklı sen neler düşünüyorsun?
Beşinci yıldız takacağız bu sefer. Bu beşi gerçekten görecekler nasıl bir şey olduğunu.
Güzel kız sen neler düşünüyorsun?
Çok iyiydik.
Sizden de alalım.
Çok iyiydik. Şampiyon olacağımızda eminiz.
Şampiyon Galatasaray!
Teşekkür ederiz.
Abi tek
Neler düşünüyorsun? Osimhen şova devam ediyor.
Abi Osimhen artık bizim kalbimizde. Onun için e, bir şey söylemek istiyorum. Tek aşk Galatasaray. Herkes gider, Galatasaray kalır. En büyük cimbom.
Teşekkür ederiz. Yakışıklı neler düşünüyorsun?
Ee, Osimhen'i paramı, Osimhen'i almak için paramı biriktirmeye razıyım, vermeye razıyım. Osimhen'i biz çok sevdik. Galatasaray'dan gitmesin. Şampiyon Galatasaray!
Helal, çok bekle, çok bekle. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen şova devam ediyor abi. Gerçekten yetmiş beş milyona önümüze harika bir fırsat geldi. Harika bir fırsat geldi. Ben buradan Dursun Özbek'e sesleniyorum. İban'ımı versin Galatasaray'ın bir milyon T L'si benden. Osimhen'in bir milyon T L'si benden. Bütün taraftarlarımıza bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Abi hoş geldin. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen şova devam ediyor. Öncelikle buradan Osimhen'i getirenlerden Allah bin kere razı olsun. Allah'ın bir lütfudur bize. bin dokuz yüz altmış altı numaralı oyuncuyu eledik. bin dokuz yüz üç numaralı oyuncu bekle bizi, geliyoruz gümbür gümbür.
Güzel kız, neler düşünüyorsun kameraya doğru?
Söyle.
En büyük cimbom, bunu herkes bilsin.
Teşekkür ederim.
La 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 la.
Bir, iki, üç. Cimbombo! Cimbombo!
Burada üç yüz liraydı galiba. Ben size müze parasını vereyim. Biraz kupa görün. Ya isterseniz biraz kupa görün. Ama ne olursa olsun önümüze kim gelirse gelsin. Tottenham'ın geldiği gibi o eş, neydi Beşiktaş mıydı? Seks, bir şeyi taştı. O, onun da geldiği gibi onları bu stada da gömeriz. O stada gömeriz. İstediği her yere gömeriz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gel bilen ne olur İnönü ve Kadıköy.
Şimdi e, önce şunu söyleyeyim ben. Ali Koç, sen Galatasaray'la uğraştığın süreçte hiçbir şekilde başarılı olamazsın. Aynen. Önce sen Galatasaray'la uğraşmayı bırakacaksın. O Fenerbahçe taraftarını kandırmayı bırakacaksın. Sen bu Fenerbahçe'yi yönetemiyorsun. Evet, senden öncekileri de üst üste koyduk. Senden sonrakileri de üst üste koyacağız. Biz Galatasaray'ız. Avrupa'da kupa getirdiyse Galatasaray getirdi. En iyisini yapacak Galatasaray'dır. Bunu unutmayın. Ha, şuna da söyleyeceğim. Şunu da söyleyeceğim. Haftaya Beşiktaşlı arkadaşlara medya soruyor. Maç ne olur? Ula yirmi sekiz puan fark yemişsin. Hala Galatasaray'ı yeneceğim. Fenerbahçe şampiyon olacak. Siz on bir senedir Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorsunuz. Ama hepinizi üst üste koyup yine Galatasaray şampiyon oluyor. Ve Galatasaray Galatasaray Cimbombo! Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbombo! Son son. Ve o salıncağın üstüne oturacaksınız. Sezon sonu beraber sallanacaksınız. Biz de Mayıs'ta kupayı kaldırıp sizin bölgenizde gezeceğiz. Unutmayın bunu.
Kimseye bir şey söylemeyeceğim. İstanbul bir metropol, sahibi de Galatasaray. Bir de son bir şey söylemek istiyorum. Icardi gel artık ya. Çok özledik ya seni. Gel artık.
Şampiyon Galatasaray!
Victor Osimhen şova devam ediyor.
Şova devam ediyor ya. Hani En-Nesyri ile karşılaştırıyorlar ama dün Fener'de mesela En-Nesyri'nin yerine Osimhen olsa çok farklı olurdu Fener için. Osimhen de açıldı. Bugün hat-trick'ini yaptı. Dört tane gol atabilirdi. Penaltıyı Morata'ya verdi. Yani evet. Büyük bir karakter, büyük bir topçu. Hani takımda kalmasını isterim fakat hani kendi kariyeri için gitmesi daha iyi olur. İnşallah deplasmanda Beşiktaş'ı Beşiktaş maçını alacağız. Ondan sonraki Fener maçı da biraz zorlu geçecek fakat Kadıköy bizim için deplasman değil artık. İnşallah şampiyon Galatasaray, inşallah beşinci yıldızı alacağız. Ondan sonra da bakalım Avrupa'da başarı istiyoruz inşallah bakalım.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Tamam, görüşürüz.
İlk önce size sorayım, sonra güzel kızdan alacağım. Osimhen şova devam ediyor.
Devam kardeşim. Şampiyon Cimbom yazdıracağız. Bu yapım hapı hepsi hikaye. Bunu gösterdik. Galatasaray'ın gücünü gösterdik. Şampiyonu gösterdik. Kızımın da doğum günü.
Ona da kutlatacağım.
Ona da
Kadıköy deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı var, ne olur?
babacım çok sağlam şekilde geliyoruz zaten, hem de gidiyoruz. Çok sağlam şekilde koyacağız, geçeceğiz. Yeneceğiz.
Güzel kız, doğum günü kutlu olsun. Neler düşünüyorsun?
Galatasaray'ı çok seviyorum. Bu sene de şampiyon olacağız. Gümbür gümbür geliyoruz. Şampiyon Galatasaray!
Kendinize iyi bakın.
Victor Osimhen şova devam ediyor.
Abi onun şovu bitmez ya. O da.
Victor Osimhen bizim...
Beğendik mi Osimhen'i bugün?
Osimhen'i çok beğendik bugün ya. Gerçekten taraftar coşturdu.
Beşiktaş derbisi var, ne olur?
Beşiktaş'ın yani küfretmek serbest mi?
Yok, küfür etme abi.
Etmeyeyim. Haftaya biz Beşiktaş'ı her türlü ezeriz, geçeriz.
Ardından Galatasaray Kadıköy deplasmanına gidiyor, ne olur?
Hepsini geçeriz abi.
Hepsini geçeriz. Onu da geçeceğiz. Allah'ın izniyle.
Neler düşünüyorsun Osimhen'le ilgili?
Abi Osimhen'i inşallah alırız sezon sonu ya. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Gerçekten çok iyi. Sesim kısıldı Osimhen diye bağırmaktan. İnşallah bizimle kalırsın Osimhen. Kalp gönderiyorum sana.
İnönü ve Kadıköy deplasmanı ne olur?
Abi ikisini de çok rahat geçeceğiz. İnönü ve Kadıköy bize deplasman değil. Hele Kadıköy hiç değil zaten. İnönü de değil. İkisini de çok rahat geçeceğiz. Bekle bizi Jose Mourinho. Maymun neymiş göstereceğiz sana.
Teşekkür ederiz. Osimhen şova devam ediyor.
Ya on puan çok önemliydi. on puanlık fark oldu şu an. Ya bir de zaten kazanıyoruz. Namağlubuz ama son bir aydır düşen bir oyun vardı. Yani bu oyunu böyle yani kapsamlı bir şekilde ele alıp böyle on puanla şey yapmak çok önemliydi. O yüzden e, bence görkemli bir galibiyet oldu. E, uzun zamandır bu oyunu incelemiyorduk. E, şimdi sırada Beşiktaş deplasmanı var. Tabii bir hafta dinleneceğiz. O maça da iyi çıkacağız çünkü Osimhen falan takım E, o maçı tahmin ediyorum ki bir ya da iki farklı alırız gibi geliyor.
Ne olur o maç?
Yani namağlup seri kaybetmeyiz. Ben bu sene namağlup şampiyon geleceğini düşünüyorum Galatasaray'ın. E, şampiyon olacağız. İki kulvarda da yarışımız devam ediyor. Avrupa'dan elendik ama sağlık olsun.
Ardından Kadıköy deplasmanı var kupada, o ne olur?
E, Kadıköy deplasmanında muhtemelen e, o zamana kadar Fener'de bir düşüş olacaktır. Avrupa'dan elendiler. Bir de on puan eriteceklerini çok düşünmüyorum. Samsun'dan puan kaybı bekliyorum. O zamana kadar düşerler. E, oradan da bir galibiyet alırız. Yani uzatmalarda falan zaten tek maç galibiyeti bağlarız oradan da diye düşünüyorum. E, şampiyon Galatasaray inşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
O, abi Osimhen şova devam ediyor.
Evet, Osimhen şova devam ediyor ama e, yoruluyor da çocuk biraz. Ben ilk yarının sonunda çıkarmasını bekliyordum Okan Hoca'nın. Biraz daha oynattı. Ama ona kısmetmiş, hat-trick oldu. E, bugünkü güzel galibiyeti, aylar sonra gelen bu rahat galibiyeti, üç gün önce kaybettiğim e, çok değerli bir abimin e, ruhuna hediye etmek istiyorum.
Başınız sağ olsun.
İnşallah o mekanında şu anda huzur içinde bu galibiyete sevinmiştir.
Amin.
Teşekkürler.
Abi İnönü ve Kadıköy deplasmanları var. Ne olur?
İnönü ve Kadıköy. Şimdi Kadıköy'de biraz zor işimiz. Neden diyeceksiniz? E, e, lig maçında olduğu gibi Fenerbahçe e, biraz daha farklı oynayacak bence. E, neden? E, çünkü ligde kaybederse puan farkı açılacaktı ama kupa tek maç olacağı için kupada e, bütün kozlarını oynayacaklar. Onun için e, biraz işimiz zor gibi geliyor kupada. E, Beşiktaş maçını berabere kalsak bize yeter.
Beşiktaş. Peki, teşekkür ederiz.
O motivasyonu aldık. İyi günler.
Sağ ol abi, kendine iyi bak. Gel, hoş geldin. Osimhen şova devam ediyor.
Abi evet, şova devam ediyor. Bugün de üç tane attı ama hafta içi maalesef Barcelona haberleri çıktı. Görmüşsünüzdür. Umarım alırız bonservisini. elli altmış diyorlar. elli altmışsa da verelim abi. Adayı satıp almamız lazım diye düşünüyorum ben.
İnönü deplasmanı var, ardından Kadıköy.
Abi İnönü deplasmanlarında şansımız tutmuyordu son seneye kadar ama son sene de böyle kazandık. Ben kaybetmeyeceğimizi düşünüyorum. Buradan da taraftara sesleniyorum. Ya bir de, deplasmanda geriye düşünce hemen Okan Hoca'yı yemeye çalışmayın. Ligi bitirelim. Sonrasında yeni sezonda gör- görüşülür zaten.
Kadıköy deplasmanı ne olur?
Ya Kadıköy deplasmanında işimiz zor gerçekten. Ee, çok da şansımızın tuttuğu bir deplasman değil. Umarım kazanırız ama hani Ziraat çok da umurumda olan bir kupa değil işin açığı. Şampiyon Galatasaray!
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen şova devam ediyor. Kara Kartal izlesin. Kara Kartal da hat-trick yapacak. Bugün yetmiş beş milyon euro hak ettiğini gösterdi. Ben buradan yönetime sesleniyorum. Her taraftardan yirmi iki dolar toplasın. yirmi iki dolar toplasın ve Osimhen'i alsınlar.
İnönü deplasmanı ardından Kadıköy deplasmanı var. Ne olur?
Abi gerçekçi olmak gerekirse İnönü'den kazanırız ama Fenerbahçe deplasmanı maalesef ben olumlu görmüyorum. Çünkü e, biz şampiyon olacağız. Onlara Türkiye Kupası yeter.
Peki, teşekkür ederiz. Hoş. Nasıl buldun? Osimhen şova devam ediyor.
Ee, şöyle bir şey var. Şimdi
Beşiktaş'ı ezeceğiz.
İnşallah.
En büyük Cimbom.
Antalyaspor ligin e, kötü bir takımlarından. Hani böyle fazla zayıf bir takımın kapılmamak gerekiyor.
Evet, zayıf.
Önümüzde çok önemli deplasmanlar var.
Evet.
Beşiktaş deplasmanı var, Trabzon deplasmanı var, Samsun deplasmanı var.
Bir de Kadıköy deplasmanı var.
Kadıköy deplasmanı var, o Türkiye Kupası. Fenerbahçe onu kovalayacak. Bizim e, pek bir şey yapacağımızı düşünmüyorum Kadıköy deplasmanı. Gerçi artık orası bizim evimiz oldu. Orası ayrı bir konu da. Dediğim gibi Beşiktaş ve Trabzon deplasmanından sağ salim bir şekilde çıkarsak bu sene bu takım şampiyon olur. Tabii Okan Hocam saçmalamazsan yine e, Cuesta'yı da başlamazsan, üçlü çıkmazsan Allah'ın izniyle kazanacağız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen zaten başından beri böyle büyük forvetti. Tek sorunum Osimhen gittiğinde böyle biri gelmeyecek. İnşallah yerine biri gelir diyelim ama ben sanmıyorum. Buna alışmak da kötü oluyor. Evet, böyle bir forvetinizin olması çok güzel. Ama böyle bir forvete alıştığınızda bir sonraki sene bildiğiniz üzere kiralık olduğu için seneye böyle bir adam bulamayacağız. Icardi'nin ne olacağı belli değil.
İnönü deplasmanı var. Zor bir deplasman, ne olur?
Bu maçtan aldığımız moralle iki tane atar geçeriz. Ondan sonra da Samsunspor'u yenersek bitti gitti şampiyonuz diyorum. Önümüzde önemli iki tane maç var. E, arada tabii bir Fener maçı da var. Onu zaten yeneceğimizi düşünüyorum. Onun dışındaki iki maçı da yenersek rakibimiz olduğunu düşünmüyorum. Şampiyonuz. Geriye bir maç kalmıyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Osimhen şova devam ediyor.
Vallahi Osimhen üç tane gol attı. Hat-trick yaptı. E, ben beş bekliyordum ama dört sıfır oldu. Okan Buruk'a buradan çok teşekkür ediyorum.
Maç çok güzeldi. Fener'i de yeneceğiz. Şampiyon olacağız. Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim. Abi şunu sorayım. İnönü deplasmanı var, ardından Kadıköy deplasmanı ne olur?
Alırız. Beşiktaş'ı üç iki yeneriz. Fener'i de iki sıfır kendi sahamızda yeneriz. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bulduk abi. Osimhen şova devam ediyor.
Tabii ki de şova devam ediyor. O en kötüsü bugün Yunus'tu abi. Yunus formundan çok uzaklaştı.
İnönü deplasmanı var, ardından Kadıköy deplasmanı ne olur?
Hiç korkmuyoruz abi.
Onlara bir mesaj var mı?
Gerek yok, Osimhen'i izlesinler yeter.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen bildiğimiz gibi zaten milyon dolarlık bir futbolcu. Bizim ülkemin standartlarına çok yüksek.
Beşiktaş derbisi ne olur?
Beşiktaş derbisi bence berabere bitecek. Galatasaraylı fanatikliğe gerek yok. Yine önde bir puan alsak bize yeter. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Osimhen şova devam ediyor.
Evet tabii abi, En-Nesyri'den daha iyi olduğu için. Ama bir şey demek istiyorum. Bence Mauro Icardi Osimhen'den daha iyi.
Beşiktaş derbisi var. Neler düşünüyorsun?
Abi ben e, Beşiktaş'ı yeneceğimizi düşünüyorum şampiyonluk maçı. Fenerbahçe'de puan kaybederse şampiyon olabileceğimizi düşünüyorum. Zaten şampiyon olacağız. Abi bence tahmini üç bir yeneceğiz Beşiktaş maçını, bu kadar. Şampiyon Galatasaray!
Teşekkür ederiz. Osimhen şova devam ediyor.
Şov, şov yapmaya devam ediyor. İnanılmaz istekli abi. Diğer futbolcuların örnek alması lazım. Bugün diğerleri de aynı onu görünce istekliydi onun yanında. Çok beğendim. Takımı çok beğendim. Arkasında da durmaya devam.
Beşiktaş deplasmanı var.
Evet, zor maç. Beşiktaş deplasmanı zor ama bence takım istekli, böyle iştahlı oynarsa bu maçki gibi bir dayan, dayanışma olursa takım içinde çok rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Umarım öyle olur. Şampiyon Cimbom.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Galatasaray şova devam ediyor. Neler düşünüyoruz?
Neler düşünüyorum? Bence e, bütün eleştirilere rağmen Okan Buruk bu sene yirmi beşinci şampiyonluğumuzu ilan edecek, beşinci yıldızı herkese inat takacak.
Peki.
Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Gel yakışıklı, alacağım abi.
Teşekkür ederim.
Ya, Neler düşünüyorum?
Neler düşünüyorsun?
Bir, bir kere Zielinski'yi oynatmaması lazım, Kaan'ı oynatması lazım.
Hmm.
Ziel- Osimhen etik yaptı ya, adam Osimhen.
Osimhen şova devam ediyor. Beşiktaş derbisi var. Neler düşünüyorsun?
Kazanacağız yani. üç, dört İnşallah. <laughs> Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Osimhen şova devam ediyor.
Ediyor abi. Benim ilk maçım. İlk maçıma geldim.
Hoş geldin.
Osimhen hat-trick yaptı. Çok mutluyum. Devamını bekliyoruz tabii ki.
Beşiktaş derbisi de var.
Sıradaki gelsin diyoruz ya. Sıradaki gelsin.
Sizden de alalım.
Ee, ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. İki sene bizi şampiyon yapan e, hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu sene belirli aile problemleri yaşıyor. Bizim ona özellikle destek vermemiz gerekiyor. Okan hocamızın arkasındayız. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Stresli bir maç geçeceğini düşünerek psikoloğumla geldim. Ve buna rağmen çok rahat maç geçti. Artık onun şansına şampiyon Cimbom.
Sizden de alalım.
Ebru Gündeş'in bir parçası var biliyorsunuz. Sen Allah'ın bir lütfusun diye. Osimhen Galatasaray için <laughs> bir Allah'ın bir lütfudur. Ee, bir sene bizimle, muhtemelen önümüzdeki sene bizimle olmayacak. Osimhen'in sonuna kadar tadını çıkaralım. Şampiyon Cimbom.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Gel. Osimhen şova devam ediyor.
Evet abi, harika bir performansı var Osimhen'in. İnşallah alırız bu sene sonu abi. İki hafta sonra da Beşiktaş'la maçımız var.
Ne olur?
Beşiktaş'ı da çakacak abi Osimhen. İnşallah Fenerbahçe Beşiktaş double yapacak abi.
Sizden de alalım.
Ya çok güzel bir maçtı. Özellikle Osimhen'in hat-trick'ini görmek yani güzel bir andı benim için. İyi ki geldim maça.
Derbi ne olur?
Derbi Allah'ın izniyle yeneriz diye düşünüyorum. Yani şu oyununa gidersek kesinlikle Beşiktaş'ı e, çarşıda madara ederiz diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısı bakalım.
O zaman teşekkür ederiz.
Çok büyüksün Otiye.
Beyler hoş geldiniz. Sırayla soruyorum. Osimhen şova devam ediyor.
Evet, Osimhen şova devam ediyor ve açıkçası Galatasaray taraftarı olarak bundan da çok memnunuz. Ama bu sadece Osimhen'in çabasıyla, fiziksel gücüyle olacak bir şey değil. Tabii ki de takımımız da çok haklı. Sonuçta üst üste şampiyonluklar yaşadık. Yani takımdaki oyuncular da çoğu yorgun bu yüzden. Hem mental açıdan hem fiziksel açıdan ve Okan Buruk da bence hatta antrenmanlar hakkında antrenmanlar hakkında çok ileri geri konuşuluyor. Yani normal sakatlık yaşamam. Çünkü bir şampiyonluk yarışındayız. Bir sakatlık yaşanırsa gerçekten çok ciddi problemler olur. Ama ben Okan Buruk'un tecrübesine güveniyorum. Bence bu süreci çok güzel ele alacak ve çok güzel yönetip bu sene de şampiyon olacak. Zaten puan farkı çok yüksek.
Beşiktaş derbisi var.
Ben Beşiktaş derbisi hakkında Galatasaray'ın cidden bu engeli aşacağını düşünüyorum. Çünkü her ne kadar Beşiktaş geçmişten kalan bir derbi tecrübesi de olsa şu anda kötü bir takıma sahip bana kalırsa. Yani başarısız gidiyor. Başarısız ilerliyor. Ve e, biz Galatasaray taraftarı olarak takımımızın bu konuda çok arkasındayız. Kesinlikle Beşiktaş'ı aşacağız üç puanla.
Sizden de alalım.
Alkış!
Abi ben Osimhen'in performansını tabii ki de beğenmemek elde değil ama Alvaro Morata için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Tabii ki o da bir uyum süreci içerisinde ama bence kendisini daha fazla adapte etmesi lazım. Çok fazla karşı karşıya kaçırıyor. Bu kadar abi. Barış Alper Yılmaz da çok güzel toparladı diye düşünüyorum.
Derbi ne olur?
Derbi hangisini soruyorsun abi?
Beşiktaş.
Beşiktaş yani şansı bile yok diye düşünüyorum ben abi Beşiktaş'ın. Top bile oynamaz, şut bile atamaz.
Alkış! Sizden de alalım. Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen Cimbom'u şampiyon yazdıracak. Mayıslar bizimdir.
Beşiktaş derbisi var.
İçinden geçeceğiz.
Sizden de alalım. Kameraya doğru. İyi akşamlar.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şu bir gerçek ki Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü. Bugünlere kanıtladık. Beşiktaş, Fener, abi sence bunlar konuşmak gerek diğer şeyler mi yani? İsterse onlar kazansın, bu takım bu sene bir iki üç şampiyon Cimbom!
Osimhen şova devam ediyor.
Yani klasik Victor Osimhen diyebiliriz aslında. Sezonun başından beri gol krallığı yarışında olan bir futbolcumuz kendisi. Ee, bonservisi alınacak deniliyor. İnşallah alırız çünkü kendisi zaten bir dünya yıldızı ve ben kendisini Napoli'deyken de takip ediyordum. Ee, ki zaten Napoli tek başına Kvara ile beraber şampiyon yapan da bir oyuncu. Hani Osimhen zaten bu yaşta bunları başarabilen bir oyuncuysa zaten önü açık bir oyuncu. Maç hakkında görüşlerimi söylemem gerekirse eğer ben Konya maçını burada sizlere bir yorum vermiştim. Okan Hoca'nın gitmesi gerektiğini düşündüğümü burada açık açık söylemiştim. Ama şimdi Takımın yönetim içerisindeki yaşanan uyumsuzluklar olur, yönetim arasında anlaşmazlıklar olur. Bunlar olabilecek şeyler. Biz kenetlendikçe daha da büyüyen bir taraftar.
İnönü deplasmanı ne olur?
Dolmabahçe mi?
Evet.
Dolmabahçe'yi kesinlikle yıkacağız. Çünkü biz Fenerbahçe ve Beşiktaş'a şampiyon Cimbom yazdıracağız.
Teşekkür ederiz. Gel baba. Osimhen şova devam ediyor.
Vallahi Osimhen şova devam ediyor. Bu normal bir insan değil. Bacaklarından belli.
Hayvan, hayvan.
Uzun zaten. Yani bugün taraftarın gönlünü aldı. Zaten en son maçlarda da takip ediyoruz yakından. Adam oynuyor yani. Diyecek hiçbir şey yok yani.
İnönü deplasmanı var.
Yani İnönü'de böyle oynarsak alırız maçı. En son ben o Ajax maçında da Konya maçında da geldim. Yine beraber konuştuk. İnşallah alırız ama sıfır sıfır gibi bitecek diye bir his var içimde.
Yok, alacağız baba, sen rahat ol.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. İyi
Sen rahat ol, alacağız biz.
İyi akşamlar, sağ olun.
akşamlar dilerim. İnşallah alırız.
Alacağız biz maçı.
Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen e, şova devam ediyor. Şov burada bitmedi. E, şov iki hafta sonra İnönü'de devam edecek.
Ne olur o maç?
O maç Osimhen'den e, en az iki gol bekliyorum. Hat-trick yaparsa kimse şaşırmasın. Onlar bizden korksun yani, onu söylüyorum. İnönü'ye gömeceğiz Beşiktaş'ı. Bu kadar yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Aynen. Hoş geldiniz.
Beyler bana ver. Merhabalar, hoş bulduk.
Osimhen şova devam ediyor.
Osimhen, Galatasaray, biz biriz. Hepimiz beraberiz.
Tabii ki.
Sadece Osimhen değil, bütün takım olarak taraftarlarla bu sene inşallah şampiyon biz olacağız.
Beşiktaş derbisi var.
Evet, biz yine iddialıyız. Biz Beşiktaş'tan çok daha iyi bir takımız. Daha iyi futbol oynuyoruz. Ee, son üç beş haftadır ki sıkıntıları da atlattık. Şampiyon biz olacağız.
Yakışıklı, senden de bir görüş alalım.
Abi benim tek bir diyeceğim var. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Yakışıklı, sen neler düşünüyorsun? Kameraya doğru.
Ben de onlarla aynısını düşünüyorum. Bu sezon bence rahat şampiyon olacağız. Yani yirmi beşinci şampiyonluk bizim olacak. beş yıldızımızı kapacağız.
Şampiyon Cimbom!
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.